Merhaba çocuklar.
Başlattın mı?
Aha, başlattım.
Hadi bakalım
Şimdi biz Mert'in ve kardeşinin oyuncaklarıyla oynamaya karar verdik. Bunların hepsi çalışan oyuncaklar. Değil mi Mert?
Bak bu taşıyor mesela.
Evet, bakın böyle bir tane çam ağacımız var. Işık yapıyor. Evet, bunun pili bitmemiş. Bu çalışıyormuş Mert'ciğim. Şimdi hangileri çalışıyor, hangileri çalışmıyor bir bakalım istersen.
Bu.
O çalışıyor, evet.
Su taşıyor.
Şimdi bir bakalım, şu araba çalışıyor ama bu arabadan ses çıkıyordu çocuklar. Böyle sürünce ışıkları yanıyordu. Şurada bir düğmesi var.
Anneciğim.
Aa, çalışıyor.
Bak şöyle yapınca da ses çıkıyor.
Evet, öyle yapınca da ses çıkıyor.
Ağzı açılıyor. Hem de ağzını yiyor.
Sonra evet, bu da kardeşinin telefonu değil mi? Bir basalım bakalım. Aa, Mert bu çalışmıyor. Çalışmayanları ayıralım, tamam mı anneciğim?
Ay tamam, su taş.
Şuraya koyalım. Sonra bu uçak da güzel bir uçak, ses çıkarıyordu. Bakalım. Aa, kapağı açıldı ama ses çıkmıyor.
Şöyle.
Bozulmuş mu?
Aa, su da...
Pili bitmiş bence Mert. Bunu da ayıralım. Bu da çalışmıyor çocuklar.
Tamam mı? Su taşıyor.
Çalışanları bu tarafa koyalım. O dinozorlu arabanın yanına koyalım. O çalışıyordu. Onu da koy yanına. Heh, onu da koy anneciğim. Şöyle küçük bir telefon var. Bakalım. Heh, bu da çalışıyor. Bunu da çalışanların yanına koyalım. Sonra şöyle bir tabancamız vardı. Bu da ses çıkarıyordu. Mert bu da çalışmıyor.
Onu dayalayalım.
Bunu da çalışmayanların yanına. Aa, pardon, şunu biz karıştırdık ya. Bu çalışanlar bu tarafaydı. Heh, şimdi şöyle bir el fenerimiz var. Bundan da ışık çıkıyordu kırmızı. Evet, bu da çalışıyor. Bunu da koyabiliriz.
Bak bu da taşıyor.
Evet anneciğim, onu da oraya koy. Çalışanlar o tarafaydı ya. Şimdi şu da bir piyano.
Şöyle bakayım.
Aa, bundan da ses çıkmıyor. Bak çalışmıyor Mert. Acaba düğmesi mi kapalı? Bir bakalım. Evet, düğmesi kapalıymış çocuklar. Açalım. Bakalım çalışıyor mu? Aa, ışığı yanıyor ama ses çıkarmıyor. Şöyle yapalım. Bakın bunun pili zayıflamış bence. Mert ne dersin?
Olur.
Bir bakalım, tamam, bunu da çalışmayanların yanına koyalım o zaman. Ses çıkarmadığı için. Şimdi bunlar için bize ne lazım Mert'ciğim? Takım aletleri.
Evet.
Tamir aletleri. Evet, hadi o zaman takım çantanı getir.
Getirdim.
Getir anneciğim. Getir. Açalım bakalım içinde neler varmış.
Oh, dur ben açacağım, dur.
Hadi aç bakalım. Evet, Mert tamir yapmayı çok seviyor çocuklar. Siz de seviyor musunuz?
Aa,
Aa, bunun içinde neler var böyle?
bu benim için değil. Bu da benim için değil. Alın.
Evet, bunlar birazcık tehlikeli aletler olduğu için yetişkinlerle yapmanız gerekiyor. Siz de tamir aletlerini yetişkin olmadan kullanmayın, tamam mı çocuklar?
Aa, bu da benim için değil.
Evet, bu da bir yapıştırıcı. Bu da şu an işimize yaramayabilir. Bu ne Mert'ciğim?
Aa, o bir benim için.
Evet, bu bir metre. Evet, peki bunlar ne Mert'ciğim?
Onlar tornavida.
<laughs> Tornavida. Evet, şu ne? Şu.
Bant.
Evet, bant. Bunu kaldıralım bakalım altında neler var. Bu ne Mert?
Oo. Parça.
Evet. Peki şu değişik bir şeymiş. Bu ne?
İngiliz anahtarı ya.
<laughs> Evet, İngiliz anahtarı. Burada bir sürü şey var ya. Şu da değişik bir şey.
Aa,
Bu ne?
bilmiyorum.
Bu neymiş? Bu da İngiliz anahtarına benziyor ama bu farklı bir şey değil mi?
Evet.
Bakın burada başka tornavidalar falan var. Şimdi hadi biz tamir edelim Mert'cim. Hanginden başlayalım? Şu telefondan başlamaya ne dersin?
Evet.
Bunun pilini bir çıkaralım bakalım, pil kapağını. Şimdi şu küçük alet lazım bize. Çünkü bunun tornavidası çok küçük.
Evet.
Böyle minik minik, ben sana yardım edeyim istersen. Bu biraz zor ya. Ben bunu açalım.
Tamam.
Piline bir bakalım. Pili zayıflamış mı yoksa yok mu?
Buna küçük pil be.
Bir bakalım. Şimdi açtım ben bunu. Aa, pili yok, o yüzden çalışmıyor mu?
Bunları alalım.
Evet, bakın burada bizim pillerimiz var. Peki sence hangileri buna uygun?
Bunda mı?
Bir deneyelim bakalım uyacak mı?
Uyuyor mu? O da.
Heh, dur şuraya oturtalım önce şöyle.
Evet.
Sonra diğerini oturtalım.
Şimdi bunu oturtacağım ben.
Heh, onu da sen tak. Dur anneciğim, ters oldu. Ters oldu. Dur, telleri kırılmasın. Şöyle bastır şimdi orayı. Heh. Biraz daha. Şimdi ben bunu kapatayım. Bekle.
Tamam.
Evet, birazcık şöyle çevirelim. Çevir, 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 çevir. Ay. Ay çocuklar, bunu kullanmak da zor biraz, biliyor musunuz? Çok küçük bir tornavida çünkü bu. Çeviriyorum, çeviriyorum, çeviriyorum.
Bu.
Evet, sıkıştırdım iyice. Şimdi bakalım. Bas bakayım düğmesine, çalışacak mı? Aa, çalışmaya başladı. Bakın. Tamir ettik çocuklar. Evet, artık bu oyuncağımız çalışıyor. Aferin sana Mert. Güzel tamir ettin. Bunu çalışanların yanına koyabilirsin şimdi. Al anneciğim bunu. Evet. Şimdi sırada şu uçağın pilleri yoktu galiba, değil mi?
Evet.
Ona da bakalım mı?
Evet.
Hadi bakalım. Şimdi bunun pil yeri neredeymiş? Bakalım çocuklar.
İşte burada.
Aa, işte burada. O zaman bu büyük piller inşallah ona olur. Çünkü başka ince pilimiz kalmadı Mert. Bunu yerine koyalım. Bir tane tornavida alalım anneciğim. Al bakalım. Aa, bir dakika, bunun ucu yıldızlı çocuklar. Yıldız uçlu tornavida bulmamız lazım. İşte bulduk. Hadi dene bakalım, açabilecek misin? Çevir bakalım. Buraya denk getirmen lazım tornavidayı. Ben tutayım şöyle uçağı.
Bu ama.
Hı. Çevir bakalım. Çevir, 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 çevir. Ha, öbür tarafa çevirmen lazım.
Bu tarafa
Hı, evet öyle. Çevir anneciğim, çevir anneciğim, çevir, çevir, çevir. Evet, çok iyi gidiyorsun Mert. Evet, çevir, çevir. Bakalım açıldı mı Mert? Bir açmaya çalış bak. Aa, sanki açılıyor bak.
Açın da.
Aferin sana. Bunun da pili yokmuş.
Aa, iki tane yazdım, iki tane.
Aa evet, hem de uyuyor. Dur, ters oldu ama. Ters oldu. Bak şimdi sana bir şey gösterebilir miyim?
Evet.
Şöyle yerlerini boş tarafa getirmemiz lazım. Telli tarafa bu düz yerleri gelmesi gerekiyor, tamam mı?
Ha.
Heh. Evet, oturttur. Bastır, süpersin. Şimdi bunun da düz tarafını telli tarafa getiriyoruz, tamam mı?
Tamam.
Ama önce telli tarafını koymamız lazım. Şöyle. Şimdi bastır orayı.
Tamam.
Şöyle ittirerek bastır. Heh, süpersin. İşte oldu. Şimdi kapağını kapatalım. Kapağı nerede? Heh.
Bu da.
Evet. Onu evet öyle de.
Şöyle takalım.
Heh, süpersin.
Aa.
Şimdi tornavidayla çevirelim onu yine.
İşte bu da.
Evet. Çevir çevir bakalım. Şimdi diğer tarafa çeviriyoruz. Tamam mı? Heh.
Bu defa bak.
Evet, doğru yapıyorsun. Bir dakika, oturmadı. Heh. Çevir çevir çevir. İyice sıkıştıralım. Hı.
Oldu mu? Çıkmıyor mu?
Çıkmıyor mu? Ha, biraz daha sıkıştıralım istersen.
Çıkıyor. Çıkıyor biraz.
Çıkıyor hala. Evet, biraz daha sıkıştıralım çıkmasın. Ben de sana yardım edeyim. Evet, çok iyi gidiyorsun. Tam bir tamirci oldun ya. Bizim evdeki aletleri de tamir edebilirsin sen bence.
Ay olmuyor.
Evet. Dur birazcık ben yardım edeyim istersen sana. Şöyle birazcık. Sen uçağı tutar mısın, oynamasın? Sen uçağı tut, oynamasın. Heh.
Tutuyorum.
Evet, sıkıştırıyoruz çocuklar, sıkıştırıyoruz. Şimdi bakın. Evet, artık oynamıyor, gördünüz mü? Çevir bakalım. Çevir, bas düğmesine bakayım çalışacak mı Mert? Aa, işte çalıştı. Çak. Güzel bir tamir oldu dostum. Evet, bakın uçağımız çalışıyor. Bunu şimdi kapatıyoruz kapağını. Şöyle yapıyoruz. Şöyle sürünce... Ah, gördünüz mü, pilot çıktı. Ya böyle bir oyuncak işte bu da. Evet anneciğim. Peki biz bunları tamir edemeyeceğiz o zaman çünkü başka pilimiz kalmadı. Ne yapacağız? Biz marketten pil alalım, tamam mı?
Oo.
Sonra bunları tamir ederiz seninle. Ne dersin?
Tamam.
<laughs> Tamam. Hadi şu tamir aletlerini topla bakalım. Kutuya koyalım. Kapağını da kapatalım. Çocuklar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Aa! Anneciğim, bunun tekerleği patlamış.
Efendim? O zaman onu da tamir et anneciğim.
Aa,
Heh, neyle yapman lazım?
şey.
Bir tornavidayla sıkıştır istersen. Bak şu tornavidayla sıkıştır istersen.
Hayır, patlamaz.
Ha, patlamış. Anladım. O zaman ona hava basmamız lazım, değil mi?
Evet.
Bunun için bize bir pompa lazım ama pompamız yok. Ne yapacağız?
Aa, çok büyük popo vardı.
Evet, babanın siyah büyük pompası vardı. Biz onu alalım da babaya soralım neredeymiş. Sonra onun lastiğine hava basalım. Tamam mı?
Tamam.
Tamam, görüşürüz çocuklar. Kendinize iyi bakın.
Nasıl?
Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenin, tamam mı? Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.